Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte, yani bugün onun sesi. Bugün sizlerle birlikte, yani bugün zaten video çektim. Yukarıdaki kartlardan şifreli kapı yapımını izleyebilirsiniz. Nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Arkadaşlar, sizlerle şimdi biz mükemmel bir şey yapacağız. Arkadaşlar, şifreli kapı yapacağım demiştim daha deminki bölümde, bir saat önceki bölümde. Şimdi şifreli kapı yapıyoruz. O içeride bir şey. Arkadaşlar bak şuraya yapabiliriz. Bunu ben alayım çünkü. Arkadaşlar gerekli olan eşyalar. Bir tane şalter, bir tane kırık taş veya herhangi bir blok, bir tane demir kapı, bir de redstone tozu, bir de redstone meşalesi. Bunlar bize şu an gerekli eşyalarımız. Bak şuraya yapalım mesela arkadaşlar. Arkadaşlar çarpım olarak arkadaşlar buraya arkadaşlar 3 ile 4'ü çarpmanız lazım. 3 ile 4 kaç? 12 yapıyor. 12 blok önünde yapma. 12 ile de 5'i 3 5 veya 4'ü çıkarın. Çıkarınca 12 ile 5, mesela ben 12 ile 5'i çıkardım. 6 veya 7 oluyor değil mi? Çünkü arkadaşlar buraya ben şey hesaplıyorum şu an. 7 oluyor. Demek ki buraya 7 olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 yaptıktan sonra bunu böyle koyun.
Kilidi yaptıktan sonra arkadaşlar ilk başının ikincisine kapı koyuyorsunuz. Şöyle şifre mesela ne olmasını istiyorsun? Mesela ben şifre şu olmasını istiyorum. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle olmasını istiyorum. Sonra arkadaşlar bunları böyle koyuyorsunuz. Taştığından emin olmanız için o şifre yaptığımız şifreyi yazıyoruz. Mesela ben yanlış olmuyor. Şunu indirecekmişim. Yani şu anda kalmışım. Bak şifreyi buraya yaptınız. Şöyle geçiriyorsunuz arkadaşlar. Alanınızın büyük olması lazım bu arada. Bak veya şöyle de yapabilirsiniz daha kolay olmasını istiyorsanız. Buraya yapıştıralım da. Böyle geçiriyorsunuz. Ya ikisini gördünüz şu an. İkisini gördükten sonra buradan bir alta kazın. Aa! 1, 1, 2, 3. Böyle ilerliyorsunuz kapıya doğru. Şöyle yapıyoruz. Sonra kapının tam altına gelip şuraya kırdım yanlışlıkla. Kapının tam altına gelip bak kapı şurada zaten. Kapıyı şuraya koyalım. Tam altına gelince bir tane redstone meşalesi koyuyorsunuz. Arkadaşlar şu an şimdi şifreye girdiniz ya. Bu şimdi arkada bir kovalamacı yapalım. Şöyle olmasını istiyoruz. Yani bunları bizim taşıma mekanizmamızı bozmamak için. Bakın şu an şifreye gireyim. Bak şifreye gireyim lan. Şurası şuradan şifre. Nereden alıyor lan bu gücü? He. Arkadaşlar bazenleri çok yakından yapmanızı önermiyorum. Neden mi? Mesela biz çok yakından yapınca bu çalışma mekanizmasına giriyor. Ya şimdi ben bunu almadım. Bak buraya kırsam hala alıyor. Nerede aldığını buradan bakacağız. Buradan alıyor değil mi? Bunu kapatıyorsunuz.
Bunu buraya koyuyorsunuz ama böyle gelip enerjisini almanız lazım. Bak bu arkadaşlar mesela şöyle buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şuraya koyup, şuraya şunu koyup, şuraya koyup, şuraya koyup, şunu ve kapatırsak şöyle bir manzara karşılaşıyoruz. Hala güç alma. Bir. Bak arkadaşlar, siz bunu yanlış yapıyorsunuz. Kapının tam altı yani. Kapının tam altına bir şey değil. Şunu açık olması lazım. Yoksa mekanik bozuluyor arkadaşlar. Almıyor. Alması lazım. Enerjiyi koyup enerji alıyor şu an. Bakın. Şu an bunu gördü. Bak bunu şifreye girip yaparsanız bu görmez. Ondan bir bozukluk olabiliyor. Bak şimdi şifreye gireceğiz. Tamam dur. Nasıl? Direkt bunu oyunda. Ya burası bağlı değil. Burası bağlayınca ben şuraya şunu bağlamamışım, ondan açılmadı. Onu da yapınca göz göre kapı açıldı. Görüyorsunuz kapı açılıyor. Yanlış şifre. Bak yanlış şifre olursa hakkını yeriz ama bak işte bir tane piston bir şey yapacağız biz. Ben yapacağım. Şöyle bir şey ama kaç 5 8. Bak şöyle yapacağım, bir tane makinizma. Yanlış olursa ding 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 diye ses gelmesini istiyorsanız bu videoya abone ve like atmayı unutmayın. O dediğiniz şeyi de yaparız. Her gün 3 video atıyorum. Bugün bir tane daha video atacağım. Bakalım seveceğiniz mi videolarımı? Bu arada skinimi sevdiniz mi? Mükemmel değil mi? Ben yaptım. Siz yoruma yazın, ben de yapayım arkadaşlar. Bunu ses ekleyeyim mi? Eklemeyeyim mi? Bu arada ses dolaşırsa arkadaşlar. Mesela ses şöyle. Belki öbür videoda olacak. Hadi görüşürüz. Bay bay size.